Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda dereceli maçta bot lane'de support olarak Seraphine oynayacağım. Kanalda hiç support videosu yok. Neden Seraphine oynayacağım? Neden support oynayacağım? Bir takipçim lütfen Seraphine oynar mısın dedi bana. Ben de kırmıyorum kardeşimi. Hemen Seraphine'i çektim. Zaten atan kişinin yorumunu da videoya eklemişimdir. Kardeşim bu video sana gelsin. Şimdi 3 girdik. Musa, ben ve Muhammed abi. Ben Muhammed abiyle bot lane'de oynayacağım. O Ezreal oynayacak. Musa da mid'de Annie oynayacak. Bakalım. Daha yeni oynadık. O kadar leş bir takım geldi ki size anlatamam. Nasus ormandaydı. 0-4 gitti. 0 gank zaten. Hiç gank atmadı. Bir de üstüne üstlük durmadan öldü. Top lane'de Teemo vardı. Teemo 0-3 0-4 falan gitti. Yani çok kötüydü. Sadece üçümüz iyi oynadık ama 3 kişi yetmiyor kardeşim. Karşı takım erkenden kasınca biz hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden umarım bu maç güzel geçer. Şimdi karşıda kim var? Jinx Lulu ikilisi. Nerede bunlar? Şu an gözükmüyorlar. Sanırım karşı ormancı Red'inden başladı. Ona yardım ediyorlar. Bizim görevimiz uzaktan uzaktan dürtmek kardeşim.
Değil, beklerim.
Şunu vurabilirsem. Tamam, Jinx'e vurduk küçük küçük. Böyle küçük küçük dürteceğiz. O bombanın hasarlarını yeme abi. Q'um geldikçe dürtmeye çalışacağım.
Şarkı saklıyor.
Tamam. Lulu'yu da değdirdik. Şimdi stun'ımız açıldı. Yani şu an pasifimiz 2 yük. E'mi tutturursam stun atacak. Tutturamadık kardeşim. Tamam, ben de güzel vurdum Lulu'ya. Ama çok hasar yedik ya. Bu ikili çok sıkıntı abi. Bilmiyorum kazanabilecek miyiz bu lane'i de. Bakalım. Şöyle. Bir dakika. Bir can dolduralım.
Sizindir.
Denk getiremiyorum. Çok ayık oynuyorlar. Hasar yemiyorlar. Şöyle atsam. Lulu yedi.
Bir şarkı saklıyor.
Onun son vuruşunu al abi. Ondan sonra atacağım. Ya da dur, ikimize de can basayım. Tamam.
Şu anlık güzel ilerliyoruz. Kha'Zix bu tarafa doğru yöneldi. Ejder tarafındaki, yani bizim bu taraftaki Yampiri yengeci oynayacak.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Oradan sonra belki gank gelir de
Herkes.
bizim Musa öldü. Sıkıntı yok. İrelia zaten çok güçlü arkadaşlar. Fazla güçlü. O yüzden ölmesi normal kardeşim.
Nereye gittiğimi bilmiyorum.
Şunu vuramadım.
Öğrenmeye can atıyorum.
Şunu vuramadım. Can basayım.
Sizindir.
Güzel. Bizim Musa bir skor aldı sanırım. Aynen. Vayne de skor almış. Çok iyi kardeşim. Çok iyi. Vayne zaten buff yedi arkadaşlar. Daha fazla oynanmaya başlandı. Şu an güçlü. Örlüsü bayağı güçlendi. Şöyle vurdum. Yemediler. Yanlış yere attık.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
E'mi bekleyeceğim. E ile birini stunlamam lazım. Çok böyle sakin bir bot lane savaşı geçiyor. Kimse atak yapmıyor.
Yüksel!
Şöyle atarsam. Yok ya, Jinx dodge'luyor.
Aynı anda.
Güzel kalkan attım. Benim manam bitti abicim. Güzel. İleriyi de kestiler. Kha'Zix de ölsün. Çok iyisiniz lan. Aha, ölmedi lan adam. Harbi ölmeyecek sanırım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Musa yine oynuyor kardeşim.
Gittiğimi bilmiyorum.
Şöyle bir atsam minyonun son vuruşunu aldık. Hatta 2 minyonun son vuruşunu aldık. Kötü oldu. Ben bir base atayım abi. Ben bir base atayım. Manam hiç kalmadı.
Harikaydı. Hepinize teşekkür.
Hemen şu manayı doldurup Ejder fight'ına gidelim. Ultimiz var. Ejder fight'ında güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ejder'e girmemişler. Bu arada arkadaşlar çok yorgunum. Artık her gün işe gidiyorum, sadece pazar günleri hariç. Saat 9 gibi falan geliyorum.
İçimden geldiği gibi.
Bayağı yoruluyorum. Ama sizler için her gün video çekiyorum kardeşim, çalışsam bile.
Saldırı altında.
Onun hatırına bir beğeninizi alırım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ejder'e başlayalım. İrelia ölü ama bizim Musa da ölü. Musa'nın şeyi çok önemli ya, ultisi Ejder'de. İkimiz ulti attıktan sonra zaten yok olurlar. Ama bakalım. Kanka ona fokuslayacağım mı cidden? Ben öldüm Ejder'e. Keşke ona fokuslamasaydım. Oha abi.
Yanlış oynadık. Harbi yanlış oynadık. Benim ultim de boşu boşuna gitti. Güzel. Kha'Zix'i kesti bizim Musa. Ejderi alamayacak. Yaptı yine yapacağını. Ben minyonları bekleteceğim Muhammed abiye. Ama Jinx bana vuruyor. Aha. Hadi. Tamam, öldü o. Ölmemiş lan.
Elleri göreyim.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Yüksel.
Asist alamayacağım bundan cidden. Güzel. Ya ben minyon tutmaya çalıştım da <clears throat> biraz saçmalamış olabilirim. Güzel 2'de 2 attı bizim Muhammed abi. Şöyle stunladım. Öldü o. Oyna Nasus'a. Oyna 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 oyna. Bu da öldü abi. Bu da öldü. Güzel. Bu kadar. İşte yapmamız gereken bu. Artık yani yapmamız gereken
La la.
bu kardeşim yani. Çok zor bir şey değil.
Yüksel.
Ejder fight'ına geleceksin. Daha sonrasında nerede ne yapacağını bileceksin. Olman gereken yerde olacaksın. Tamam, oyunu kazanacaksın.
Hepinize teşekkür.
Çok zor olmaması lazım. Hemen devam edelim. Çok yorgunum arkadaşlar. Sesim böyle bir sönük gelebilir. Enerjisiz yani.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Ama idare edin.
Benimki herkes.
Aşağıda 3 kişiler alamete oynuyorlar bu arada. Aşağıda 4 kişiler hatta. 3 mü 4 mü işte kaçsa. Yalnız var ya, buna direkt flash ulti falan yapsam. Lulu çok kanser ya.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Onu vurabildi mi ki? Vuramamış.
Yüksel.
Ulti mi attı ona? Ben mi yanlış gördüm? Aha. Oynadı kardeşim benim. Tamam. Ben de ultiyi yapıştırdım kardeşim. Flash gerekli miydi bilmiyorum da. Ya ben öyle boş flash atmayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsunuz eminim. <laughs>
İçimden geldiği gibi.
Base mi atıyoruz? Tamam, atalım.
Enerjiniz
Sıkıntı yok, şu an bayağı öndeyiz. Kha'Zix alameti alsa bile yani sorun olmaz. Güzel, 0-0-5 gidiyoruz. Supportluk görevimizi yapıyoruz kardeşim. Neredesin lan? Bir baitleyebilir miyim onu? Bizim Musa'nın ultisi var aslında. Neyse çıkalım. Çıkalım kanka.
Muhammed abinin yanına devam. Kaç kaç gidiyor Muhammed abi?
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
3-1-4. Güzel kardeşim.
Dert değil, beklerim.
Al onu da abi. Muhammed abinin hasarı bu arada bayağı iyi. Midi açar mıyız? Bence açarız. Oyna.
Ve vurucu birisin.
Ultime 10 saniye. Ultim olsa direkt atarım. Mahvederiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha İrelia da burada.
Ezip geçiyor.
Güzelsin. Güzelsin. İşte böyle ormancılar lazım kardeşim bize ya. Aha.
Gördüm her şey.
Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bu ulti. İkisini de tuttum. Çok iyi attım bu arada ultiyi de. Jinx'e fokuslayamadık ya.
Geliyorum.
Önde Lulu olduğu için Lulu öldü.
Dert değil, beklerim.
Şunu yersen var ya. Abi çok vurdum. Ah be. Keşke ona biraz hasar atsaydım var ya. Bir de stunlamıştım biliyor musun?
Ejder ortaya çıktı.
Neyse şunu oyna. Şöyle millete bir can basalım kardeşim. Şöyle bir daha basalım.
Seni bulmam lazım. Yüksel.
Aha Kha'Zix atladı. Çalamadı. Ben de flash attım. Ama dediğim gibi boş flash atmayı çok seviyorum. Boş bir flash. Oynayalım mı?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Lan öldün lan.
Benimki.
Kalkan verdim tamam. Kurtardım seni. Hadi yine iyisin. <laughs> Support itemleri çıkıyorum arkadaşlar. Oyunun önerdiği. Yani öyle özel bir build'im falan yok. Zaten support oynamıyorum.
Enerjiniz harikaydı.
Söylemiştim.
Hepinize teşekkür.
O yüzden oyunun önerdiği build'i çıkıyorum. İstek üzerine çekiyorum. Zaten başka Seraphine videosu göremezsiniz kanalda. Bir de Garen isteyen arkadaşımız var. Garen çekeceğim. Nerf'ten sonra bakalım hala iş yapıyor mu?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Ultim var bu arada.
Herkes.
Aha. Musa helal lan.
2'de 2.
Helal lan.
Üst kule geliyor, geliyorum.
Tuttum.
La.
Tuttum.
Durdurulamıyor.
Tamamdır.
3'te 3.
<laughs> Güzel oynadık yine kardeşim. Bu kadar.
Katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hemen devam edelim. Ama biraz asistimiz az mı ya?
Zafer.
Bilmiyorum. Yine de atacağım bu videoyu. Daha uğraşamam çünkü çok uykum geldi. Bir saattir esniyorum. Direkt yatacağım kardeşim. Şöyle devam edelim. 23 skor olmuş. Bizim 8 asistimiz var. Yani idare eder. Şöyle baktığımızda 5K hasarımız var sadece. Muhammed abinin hasarı azmış biraz. Ama sıkıntı yok. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.